Allah kahretsin! Sesim bile hala mehtap gibi çıkıyor. Yani daha bu 30 günlük cezamın üstelik ikinci günü. Demek önümde 29 gün daha var. Düğünümün yattığına mı yanayım? Görevden uzaklaştırıldığıma mı yanayım? Oğlum Orhan, ben seni ne yapayım?
<laughs> Ama hiç değilse sihirli güçlerin elinden alınmadı, ona sevinebilirsin Ferit'ciğim.
Selda, kes benim sinirlerimi bozma!
Ya Ferit, sanki sen değil de bir kadın bana bağırıyormuş gibi geliyor, yabancılaşıyorum vallahi.
Gülme, gülme!
<laughs> Deniyorum ama kendimi tutamıyorum, şu haline bak.
Gebelirim kız!
<laughs> Bak gülmüyorum. <laughs> Tamam, özür dilerim, tamam. Bugün Melda'nın dersi yokmuş, benim yerime kafeye o bakacak. Ben de seninle birlikte şöyle alışverişe çıkarız diye düşündüm, hani kız kıza.
Ne yani, benimle mi? Bu kılıkla benimle gezmeye utanmıyor musun?
Aman kim ne derse desin. Koluna girer seninle böyle güzel güzel gezerim. Vitrinlere bakarım. Hayatım benim. Ayrıca 29 gün böyle kalacaksın. Sana yeni giyecekleri almamız lazım Ferit'ciğim.
Selda!
Tamam Ferit'ciğim, ben hemen hazırlanıp geliyorum. Sen beni bekle. Hı? <laughs>
Selda'cığım kolumdan çıkar mısın? Herkes dönüp dönüp bana bakıyor.
Aa, ne var canım bunda? Allah Allah. Biz böyle kadın kadına çıkmışız, vitrinlere bakıyoruz yani. Herhalde boyun uzun diye bakıyorlardır sana.
Durup durup gülme rica ederim.
<laughs> Ay ne yapayım Ferit'ciğim, elimde değil.
Biliyor musun Selda? Aslında sen eşsiz bir kadınsın. Bu haline bile benimle görünmekten çekinmedin, utanmadın.
Ay ne var bunda, tersini düşün yani. Mesela ben erkek olsaydım sen benimle böyle çıkıp gezmez miydin?
Doğrusunu mu söyleyeyim yoksa seni avutayım mı canım?
Hmm.
Hayatım, erkek erkeğe kol kola gidemezdik ki. 29 gün görüşmezdim seninle, unuturdum seni. Tabii ben seni erkek olarak görsem senden soğurum. Aa!
Ya açık sözlü olduğuna mı sevineyim yoksa seni terk edip etmeyeceğimi mi düşüneyim bilemiyorum yani. Ya sen ne biçim bir adamsın ya? Ben sana söyleyeyim. Seni dünyada biricik olduğun için seni seviyorum diyen bir adamsın. Şimdiye kadar seni akıllı olduğun için seviyorum. Seni iyi olduğun için seviyorum. Seni hassas olduğun için seviyorum. Hiç böyle şeyler söylemedin. Hep fiziksel, hep fiziksel.
Rica ederim Selda, aşk olsun.
Ay yalansa yalan de.
Canım önce güzelliğin, benzersizliğin. Ama Selda'cığım ben olaya şöyle bakıyorum. Dünyada bir sürü iyi kadın var. Hassas kadın var, akıllı kadın var, hamarat kadın var. Ama o bir sürü kadının içinden ben seni seçtim meleğim. Neden?
Neden?
Çünkü kimyasal bir olay bizim aramızdaki. İtkidik, tepkidik, elektriklendik Selda.
Ama bunun sebebi de senin güzelliğin, gözlerin, dudakların, tenin, bacakların, her şeyin, gençliğin.
Yani ben bir kaza geçirsem, yüzüme bir şey olsa, yaşlansam, gençliğim gitse sen beni bırakacak mısın?
Ha, lütfen artık bu mevzuyu kapatalım hayatım bak. Aa, bak orada çok güzel bir kostüm var, ister misin?
Ya bak, yine kaçak oynuyorsun. Bu mesele kapanmadı. Eve gider gitmez konuşacağız, tamam mı? Hangisiydi?
Bak şuradaki puantiyeli.
İyi günler.
Yardımcı olabilir miyim?
Aa tabii beyefendi, hanımefendi için hem gündüz hem gece giyebilecek kıyafet arıyoruz.
Kendisinin ölçülerine göre aradıklarını bu tarafta bulabilirsiniz. Buyurun, denemek istemez mi?
Geliyoruz, geliyoruz. Bırak onu, bırak onu. Gel buraya. Öf ya.
Geldim, geldim.
Yürü.
Selda'cığım ben bunları giyemem. Ben eskiden olduğum gibi Ferit Keki gibi giyinmek istiyorum.
Ay nasıl yani? Orta çağ kaçkını gibi mi?
En azından bir tarzım vardı canım.
Ya o tür kıyafetleri bulabileceğimiz tek yer kostümcü dükkanları.
E tamam, oraya götür beni o zaman. Ben böyle dolaşamam.
Oranı kandırmaya çalışırken öyle dolaşıyordun ama.
Şimdi oyun bitti. Ben önümdeki şu 29 günü atlatmaya çalışıyorum Meleğim.
İyi de niye sihirli güçlerine kendine güzel bir kadın kıyafeti yapmıyorsun?
Ah, kadınlar ne giyer diye düşünüp hiç hayal gücümü zorlamadım ben.
Tamam, ben sana yardımcı olayım şekerim.
Ama sakın eksik olsun. Zaten bu durumda yeteri kadar alay ettin. Maymuna çevirdin beni Selda. Beni o kostümcü müdür nedir oraya götür çabuk ne olursun.
İyi hadi düş önüme, hadi yürü. İyi.
Aa!
Aa! Beni yalnız bırak Ferit.
Kes artık ağlamayı Selda.
Aa, hayır.
Hayatım neden böyle kompleks yapıyorsun?
Aa, ne zaman gözümü kapatsam gözümün önünden gitmiyor. Böyle duruyor. Gözümü hep açık tutmam lazım. Aa, çünkü biricik değilim. Tek değilim. <laughs> Peki.
Oo!
Bana karşı hissettiklerini ona karşı da hissettin mi?
Ne yalan söyleyeyim evet. Üstelik o senin gibi agresif değil de ancak ve ancak 35 yaşında.
Aa,
Sen benimle kadınmışım gibi dalga geçer misin?
hayır.
Of! Aa!
Bana karşı ne hissediyorsun? Çabuk söyle. Hemen şurada şu anda söyle. Çabuk.
Tabii ki seni çok seviyorum Meleğim. Ama artık korkarım. Bu dünyada ikimiz de senin biricik ve tek olmadığını gayet iyi biliyoruz.
Aa! Çabuk git buradan. Beni yalnız bırak. Zaten o kadını nasıl süzdüğünü de gördüm.
Canım ben seni kızdırayım diye yaptım. Ne var bunda alınacak?
Aa!
Ay!
Defol buradan Ferit, defol buradan.
Bir saçmalık yapmayacaksın değil mi Selda? Senin ruh halini iyi görmüyorum.
Sana git dedim.
Şaka yaptım meleğim, ne var bunda?
Her şakanın altında bir gerçek payı vardır. Git dedim. Yoksa ben seni göndermesini çok iyi bilirim.
Hadi canım sen de! Ay!
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.